çıkacağım. Elif ne yaptınız? Şey evet. sen <laughs> beni. Amca lütfen odanıza geçer misiniz? Gettin. Mi? öldüreceğim. Öyle ben, şey ben olmaz ben amca, ben lütfen. Ben amca ne yapıyorsun ya? Daha ne yapayım? Ben de, sizi garet edeceğim. Beni ben ben bırakmasın. ya. Bırakmasın. Ben Ama bende bir şey yok ki. Yok, yok, Amca bunu sen bilemezsin. Sesli. Dairin doktor, doktor çocuğumuzu mutlu, şey, mahallemizi yaptık, şeyimizi yaptık. Böyle bir şey ettiniz. Mahalle yok, bir şey yok. <laughs> Daha ne istiyor? Işte, Güvenliği aradın değil mi Fatih? Allah Allah. Bırakın geçsin. Ben size sokumdan para mı Amcacığım başka hastalara bulaştırıyorsun. Önemli olan o. Ya bırak, sen bırakın gidin ben evime gideyim. Ama orada da yani aynı amca risk altındasınız. Ya üç günüm üç günüm yok ben bu duramam. Duramıyorum. <laughs> Hangi doktorunuz yok şeyimiz yok. Kontrolünüz yok bir şeyimiz yok. Sen bizim... Baktınız yok, yok etimiz yok. Hapishaneye koymuştur. Amca ben her şeyin bir ben zamanı var. Ben kendimi hapisim satayım. Abla çok ahıl yok. Çok Bakın çok burası hapishane değil amca. Hadi bir şey yapalım ya. Bırak. güvenlik geliyor. Açıkla Güvenlik geliyor mu? Gelirsem gelirim. Sizden ne? lütfen